Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuyla hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın söyle.
Bugün cidden çok farklı bir konsept ile YouTube'a futbolla alakalı farklı bir challenge getirdim arkadaşlar. Elimde gördüğünüz gibi gözü kapalı gol atmaya çalışıyoruz. Göz bandını aldım. Böyle takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle vuruyoruz.
Mesela yani.
Yüksek ihtimal bütün şutlar böyle olacak zaten.
Ee, evet, gördüğünüz gibi gözü kapalı kaleye şut atacağız.
Dün bana mesaj attı, diyor ki kanka çarşıya gidiyorum dedim, ne yapacaksın? Göz bandı alacağım. Dedim ne alaka? Dedi challenge atacağız, yere düşeceğiz.
Üç farklı etap yapacağız. Bakalım atabilecek miyiz? Ne diyorsun? Var ya.
Ben seni net yeneceğim. Orasını biliyorum sadece.
Ya. Her challenge'da söylüyor ama atamıyor.
Bak ben zor şartlarda iyi oynuyorum.
Heh.
Kolay işler benim değil. Bak mesela kale bomboş değil mi?
Heh.
Kolay şartlar, gözüm açık, seyret.
Evet, göster bakayım. Tak bunu, tak bunu, tak bunu.
Ver onu.
Al bakayım, gözünü kapat. <laughs> Hile yaptı, yine atamadı. Beni bugün asla yenemez.
Kör oldum.
Bakalım.
Kör oldum. Arkadaşlar şu an yanımda üç tane top var.
İlk olarak penaltıdan atmaya çalışacağız. Birinci etap. Birinci etabı gole çeviren ikinci etap olarak geliyor buraya abi. Buradan vurmaya çalışıyor. İkinci etabı da gole çeviren, gel uzaklaş. Üçüncü etap olarak buradan vurmaya çalışıyor. Tamam mıdır? Gördüğünüz gibi üç etaptan oluşacak. Bakalım sonuçlar ne olacak, çok merak ediyoruz. O zaman geçelim videoya. İlk olarak ben başlıyorum. Gözüme göz bandını takıyorum.
Sabah.
Bakalım başlayalım.
Başlayalım, başlayalım. Bir de sıfır.
Dur dur. Ben şimdi gözümle görmediğim için iki hak verelim abi. Ben şimdi vuramazsam challenge'ın da anlamı kalmıyor. İki hak veriyoruz. İki hak da atamazsa Tsubasa geçiyor. Lan ya. Abi üstüne vurdum. Ne yapayım yani?
Kalkıp da kalkıp da kör adamdan da
He?
Dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun.
dedem beni kör güreştirirmiş. Böyle durumlara alışayım diye. Seyredin.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Oh, lan top kaçtı. <laughs> Abi.
Nereye gitti lan?
Abi top kaçtı ya. Fransa'ya yolculuk yapıyor. Umuda yolculuk.
Şimdi bir daha vuruyorum. Biraz daha yavaş vuracağım. Zaten Berat tutamıyor. Ortaya da vursam tutamayacak. O yüzden biraz daha yavaş vurmayı düşünüyorum artık.
Dışarıda.
Evet. İşte bu. Nasıldı?
Gol değildi.
Bireysel
Sıra bende. Birinci etabı geçmeyi umuyorum. Bakalım. Geliyor. Abi. Lan var ya, az daha oluyordu. Bak çek arkaya. <laughs>
Dolandırıldım da.
Ya abi vuramadım ya.
Atamadı. <laughs> Vuramadı.
Sen mi aldın?
Yo. Kaledeydim ben.
Oğlum bu top buraya nasıl gitti?
Ha? Oğlum ayağının yanıyla vur.
Ya abi ben oynamıyorum, ben oynamıyorum ya, ben oynamıyorum ya.
<laughs> Komik oldu.
Ya o o. Abi ya. Abi nasıl atacağız ki?
Yok. Çok yakın kalmamıştık. Bu gidişle ben Berat'ı üç sıfır yeneceğim gibi duruyor.
Aa.
Gol mü? Nasıl yedi ama?
İlk etabı geçti. İkinciye atmasına gerek yok.
Evet.
İkinci etabımıza Tsubasa'mızı aldı. Buyurun efendim.
Ben
O Allah'ın cezası pislik öyle huzursuz etti ki beni.
penaltı noktası zordu. Burası şu an daha kolay.
Na- nasıl öyle bir şey olabilir?
Hatta şu üçüncü seviye daha da kolay benim için.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Arkadaşlar.
Benim amcam ilçe vezir köprüsü.
Başkan Tolanga'ya bakacağız.
Oğlum bu top niye burada durmuyor? Buraya koyuyorum aşağı gidiyor. Ben bundan atamıyorum. Ya o. Ne yapıyor kalede?
Oğlum! Kalksana uyan.
Bu bir çirkefliktir arkadaşlar. Bu arkadaşın saygısızlıktır.
Ben biraz iyi değilim, Allah razı olsun. Kötüyüm, çok iyi değilim yani.
Bir, iki,
Oy.
ya of!
Şurada bir bakayım topa. Hah. Hissettim.
Oh! Hayır!
Gol mü? Onu da mı yedi?
Hayır!
Ulan sen ne kolsuz adamsın. Onu nasıl yedi?
Oğlum yatıyordum yerde böyle ya. Challenge'ı bitirelim. Baştan başlayalım gel. <laughs> Gel. Gel anlaşma.
Ha, senin takipçilerine özel ben bir özel dansım yapıyorum.
Anlaşma.
Kimsenin bilmediği çok enteresan bir bilgi veriyorum.
Ver.
Berat hala penaltıdan atıyor. Benim keyiflenme seviyesi.
Cuidado, tubarão vai te pegar.
Bu sefer güzel oldu. Bir sonraki aşamaya Yuşa da Tsubasa da üçüncü aşamaya geçiyor.
Tehlikenin farkında mısın? Tehlikenin farkında mısın? Tehlikenin farkında değil. Ta nereden vuracağım? Ama son. Atarsam kazanıyorum. Bitiyor. Değil mi?
Evet. Ah. Islıkla, ıslıkla. Islıkla.
Tutamazsanız abonelikten çıkıyorsunuz bu.
Islıkla.
At, o, tamam atıyorum. Kesin atıyorum.
Yeah.
Beli gol, Beliga.
Çok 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 büyük bir şans elde ediyorum şu anda. Tekte atıyorum. Geliyorum buradan.
Atamadık ya.
Tsubasa atamıyor. Ben atıyorum, kazanıyorum, bitiyor. Anlatmaya gerek yok. Şimdi geliyor, izle.
Buradan bunu çevirirse var ya ağlarım. Eyvah eyvah, az daha giriyordu lan.
Ne, nereye gitti? Az daha giriyordu ya.
Az daha giriyordu ya diyorsun. Milletten aldığın infolarla konuşma. Oo.
Gol.
Musa Yanmaz.
Gol. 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 Bir şey diyeyim mi sana? Bak sana çingene büyüsü yapacağım. Sen atamayacaksın.
Çingene.
Akaros takaros pakaros. Oyun oynasın takaros.
İnşallah atamazsın olsun.
Herkes sakin olsun. Ayna.
Aynen.
Ayna.
Oh.
Tuttu mu lan? Namussuz var ya, gözüm açık olsa tutamıyor onları. Ndombele şutu gönderiyorum. Jettir baba.
Yattır baba.
Bu oyun burada biter.
Ah, yes. Olmadı.
Sen mi tuttun?
Tuttum. Yavaş şut geldi. Süper Lig'de kartlar yeniden dağıtılıyor.
Ya atamayacaksın.
Geç. Ya.
Oğlum bak bu böyle vuramıyordu. Bu bakıyor ha.
Nereye bakıyorum lan?
Baba bakıyor.
Adım adım alıyorum. Üç adım.
Çaktırma geliyor. Geliyor. <laughs> Gül gül.
Bir, iki, üç.
Bugün kaybedeceksin oğlum.
Bir, iki.
Icardi bilmiyorum diyor.
Oğlum sen bakıyorsun ha. Sen, sen bakıyorsun şu an.
Vallahi bakmıyorum. Vallahi bakmıyorum.
<laughs> Seni dene seni denedim.
Baksam öyle mi vururum oğlum? Ama şu an bakacağım.
Seni denedim.
Kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti.
Galiba az önce Emeghara taca gitti, top oldu.
Olmadı.
Yine mi olmadı ya? Benim şutlar nereye gidiyor?
Şu tarafa. Normal bak, cidden normal.
Çok zor. Çok zor.
Göründüğü gibi kolay değil. Burada Premier Lig antrenmanı yapıyoruz.
Bir şuttan biri iyi gelecek. Kesin bir tanesini tutmam lazım.
Geliyor.
Diğerini zaten avuta vuracak.
Ha! Nereye gitti?
doksanın yanından geçti.
Ulan ya. Oğlum inat ettim, atacağım. Sen var ya kaleden çıkartacağım seni.
Ya sen
Gol! Gol! Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Yaklaş yaklaş. Kalk.
Bak çek şunu, çek şunu çek. Şu uzun saçlı görüyor musun? Bak bana dedi ki abi buraya vuracak dedi, ben buraya gittim. Buraya vurdu. Şurada duruyordum ya. Hep senin yüzüne yedik ya.
Bu iş burada biter. iki iki. Atan kazanır.
Evet kazanıyorum şimdi.
Atan kazanır abi.
Zaten buraya kadar bilerek gelsin istedim, heyecanlı olsun diye. Hadi.
O şutu kurtarmasam bitti yani.
Evet. Oh!
Hayır ya. Ben tam kazanamadım biliyorsun değil mi? Benim de atmam lazım.
Neden? Hakkı var. Hakkın var.
Hakkım var.
Evet doğru, hakkı var.
İki taneden atamazsam.
Ağlamaya başladı şimdiden, atamayacak zaten. <laughs> Ne oldu?
E kardeşim ayıptır öyle şut mu atılır yani?
Ben, ben sana dedim.
Heh.
Bilerek bekliyorum. Buralara geldi heveslen diyor ya. Hadi al. Buyur. Sana güzel bir haberim var. Kimsenin bilmediği ama senin bildiğin güzel bir haberim var.
Heh.
Atarsan uzuyor. Atamazsan kazanıyorum. Haydi bakayım.
Abi ya. Tsubasa buraya alışkın şimdi iki turdur. Ben ilk defa geliyorum. Attı bir de. Aa! Son hakkım.
Son bir. Hadi.
Reisin yüzünde vatan gülüşü çek. Vatan gülüşü vatan. Son şut. Lütfen.
Atamazsa oyun bende.
Allah'ım lütfen.
Atamayana ne ceza var lan?
Yok ceza.
Ceza var var. Çocuklara sor. Gel gel gel. Atamayan cezası ne olsun? He? Şişleyeyim değil mi onu? Şişliyorum tamam.
Hayır ya abi, hayır ya.
Tamam, kaybedeni şişliyorum.
Beni, beni sevmiyor musunuz siz?
Dokunsalar ağlayacak.
Abi ben ben bırakıyorum YouTube'u ya.
<laughs> Öyle bir şey.
Ceza olsun.
Cezası var. Çocuklar istedi abi.
Tamam, ceza şişleme abi. Ama yavaş, tamam mı?
Tamam tamam.
Bunun yavaşı da sert, o yüzden benim kazanmam lazım.
Trossard! Trossard! Direkt! Direkt dışarıya! Direkt dışarıya!
Yiyorsa gel göz bandını çıkaralım, gel bir daha oynayalım.
O başka bir videoda kardeşim yani. <laughs> Nankatsu F C oğlum.
Bak.
Biliyor musun? Tanıyor musun? Metospor'un en büyük rakibi.
Abi Meto kim ya?
Çek çek.
Ya.
Çek çek onları da çek.
Çek bak, Netos'un kimdi?
Bak çek. İzle.
<laughs>
Nankatsu. Meto'yu bile.
Adam adam.
Abi yenildik. Kabul et, iyi geldim. üç birden.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış abi.
Bak kabul et.
Konuşma. Geç hadi, sen çok konuştun ya, geç ya.
Şimdi ceza, tamam cezayı yapmaya geçiyoruz.
Bir şişireceğim seni ya.
Kalede bana şişleyecek arkadaşlar. Şimdi oraya geçelim.
Top verin top.
Cid, ciddiyim, yavaş at.
Ciddiymiş, yavaş atacakmışım. Ya bana zaten yavaş at deyince benim sert atasım geliyor. Ah!
Biraz daha yakından at, atamayacaksın.
Tamam gel.
Aa, ciddiye aldı.
<laughs>
Oğlum gerilme o kadar ya. Sırtıma atma.
Lan hadi eğil be oğlum.
Aa! Of!
Yandım ah yandım kurtarsana.
Çok pis yandım. Vallahi çok pis yandım.
İyi misin?
Vallahi bastım, vallahi bastım.
İyi misin? Çocukların sayesinde iyi şey yaptık bugün yani.
Aynen aynen, bayağı iyi, eğlenceli bir video oldu.
Keyif aldım. Bol yanmalı, bol pişirmeli böyle cızbız.
Tamam. Şimdi videonun sonuna gelelim.
Hı.
Cidden güzel bir challenge oldu. Ben görmedim yani daha önce şey YouTube algoritmasında.
Ya illa belki yapan olmuştur ama bu kadar güzelini yapan olmamıştır yani.
Ne? İlla yapan olmuştur da. Bu kadar Yuşan'da dediğim gibi güzelini yapan ben görmedim.
Aynen.
İzleyin. Kanala abone olun, beğenin, yorum atın. Cidden desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar.
Aynen. Herkesin bir de kameramanı Kerem olamaz yani.
Yani kuzenim de cidden çok güzel çekti.
Bu kadar.
Ona da teşekkür ederim. Tsubasa ile beraber güzel işler yapıyoruz.
O videolar çekiyor, ben videolar çekiyorum. Emek veriyoruz, uğraşıyoruz.
Şurada İyi mi iyi bir şeyler yazıyor. Onlardan benim kanalda ulaşsınlar.
He, şuradan sağdan soldan bir şey Tsubasa.
Ya da açıklamaya bırak ya. Şu açıklamayı falan bir yere bırak.
Ben bırakacağım. Siz abone olun arkadaşlar.
Oradan gelin.
Desteğinizi mutlak suretle bekliyorum. Siz de yani.
Aynen öyle.
Heh.
Abone olmayanlara benim tepkim şu.
Ve Tsubasa'ya da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki challenge'larda, bir dahaki YouTube videolarında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vur o zaman topa. Görüşürüz.